Merhaba arkadaşlar, ben Oyuncu Merkezi'nden Bahadır. Bu da Cem. Battlefield üç serisine devam ediyoruz.
Ben de do.
Tam doğdum.
Al şu tankı al. Şu tankı al.
Kaç canım var?
Şaka yaptım lan. <laughs>
Şerefsiz.
Adam gördüm, E'yi dolaşıp arkadan alacaktı ama bana ne. Ben de E'yi almak istiyorum. Hilltop bizimdir, bizim kalacak beyler.
<laughs> Gel gel YouTube'a gel.
Yollarda mayın yok değil mi lan? İyi bakak.
Hadi hadi devam et. Mal Q'la işte görürsün.
Mal görürsen zaten duracağım, niye söylüyorsun?
Mal Q'la işte yola, yola bakarken varsa çıkar.
Etrafına bak, C dört koymasınlar götümüze.
Koyuyorlar.
Harbi mi lan?
Şaka lan mal.
<laughs> Oğlum ne malsın? Bu ne lan? Ya niye koyuyorlar lan bunu buraya?
Gel B'ye ele geçirelim.
Niye koyuyorlar anlamıyorum.
B'ye.
Bu, niye koyuyorlar bunu buraya? Ayar
B'ye B'ye.
B mi?
Hmm.
Tamam, Allahu Ekber beyler.
Mal. Ya ka-
<laughs> Kaldım lan burada. Yemin ediyorum kaldım.
gerizekalı.
Lan tank şurada. Bak gördün mü?
Mal evi patlat, evi patlat ha.
Bak bak şuradan vuracağım. Adamı iyi izle.
Ya vurursun.
Yemin ediyorum vururum. Kaçtı la ezme.
Adama önünü dön ha. Önün daha az hasar alıyor.
Kes lan sen.
Mal adamın önünü dön. Yanına dönme.
Kes lan sen.
Ezik ya, bir şey bilmiyor. Önünü dön, önünü. Mal önünü ha. Dönsene önünü.
İsabet yaptı abim pro olduğu için bir koyacağım ölecek. Ölmedi lan be, biz öleceğiz. Yemin ediyorum biz öleceğiz.
Ölmeyiz.
Ha tamam, kesti abim pro.
Tamam. otuz canın altına inince çık direkt zaten. otuz canın altına inmedikçe çıkma.
elli.
İşte mal otuz canın altına inmedikçe. Yalnız yanacak ha. Yanmıyor mu lan? He tamam, yangın yokmuş.
Yanmıyor.
Yanmıyor.
Öleceğiz lan. Ölmeyecekmişiz. Adam var, C dört koyacak götümüze.
Mal bizim adam bu.
Ma bizim adam mı?
Lan ad Oha.
Mal adam şey atıyor. Bizim adam Allah belanı versin. Mal bizim adam diyorsun adama ya. Vursana salak.
Mal ta-
<laughs> Geri zekalı ya. Adam sana atıyor.
Mal bizim adam sandım lan.
<laughs> Kardeş biz, biz Rusuz tamam. Hem abisi. Biz Rus.
Evet ben hadi çatıya çık, şey antene çıkak.
Kes lan sen, ben B'yi alacağım.
Ezik.
Benle gel. Gel lan benle.
Yürü git, gelmiyorum. Gelmiyorum lan.
Gelsene lan.
Yürü git.
Gelsene gelsene gel.
Ezik.
Ya kardeş görüyoruz skorlarda birinciyim yani pro olduğum için. Hadi gel bin.
Ne yaptın lan?
<laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Ne, ne oldu?
<laughs> Dur lan dur, cesedini tecavüz edeyim bari. Oh. <laughs>
<laughs> Ne yaptın lan sen bana?
Neyse hadi gel benle başla. Ve C dört al da.
Ezik ne yaptın lan, beni öldürdün.
Bilmiyorum ki. Kardeş işte anne hack olduğu için. Bak oba. Böyleyken F P S'deyken böyle yapınca çok güzel oluyor.
Mal mayın var, mayın var.
Sana ne lan? Belki ben mayın seviyorum.
Mal bizim adamlar patlat patlıyor bana. Mal bekle patlatayım.
Bana ne lan? Yine de patlat. Patlatacağım mı kardeş bugün?
Mal çok uzak.
Lan tank var, Allah belanı vermeye. Ulan ölüyorduk geri zekalı, sen hala sıkıyorsun.
Mal nasıl ilerliyor?
Daireler çizip adamın aklını karıştıracağım. Bu sonra buradan uçup adamı keseceğiz, iyi izle. Da bu taş aklıma gelmemişti, Allah belanı versin kardeşim.
Tamam patlattım.
Ulan adam önümde be, adamı sen patlatacaksın, adamı kes. Adam çıktı içinden, patlatsan kaç yazar. Ya yine aynı adam ya. Ya uçak olsa gireceğim işte. Ha varmış lan, çok iyi bir
Oo katliam yaptım.
Şerefsiz. Geldim.
Arkanda mal. Öldürdüm.
Geçti. Benim yüzde bir canım olduğu için ben kaçıyorum. Hadi eyvallah.
Dur içeri mal B'yi alak. Ey B B adam var arkada.
Ben benim yüzde bir canım var. Lan arkamdaymış herif. Lan bas lan bas lan bas bas.
Günaydın kardeş, onu öldürüyorduk.
Ananı satayım öleceğim, yüzde dokuz can var ha, güzel. Güzel sanki çok fazla. Ulan herif arkamda vazgeçti sonunda benden. iki, üç çabuk lan, ne biçim araba var. Kaç bas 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 bas.
Kile sos yedi.
Şu tankı patlatacağım ben. Allahümme.
Ya B'de hala adam var.
Bana ne oğlum, ben tankı patlatacağım burada.
Nerede olduğunu da göremiyorum.
Hı. Allah.
Oha oha oha. Oha ya.
Hoppa ezemedim. Çok güzel ezemedim ha. Da pek umurumda değil. Paradım.
Şş.
Ne oldu lan, Ezmi öldü mü? Gel benimle başla.
Cem, bir şey söyleyeceğim sana.
Ne?
İki saattir video çekmiyormuşuz.
Allah belanı ver.
<laughs> Lan şaka lan, çekiyorum.
Bir vuracağım şimdi. Öl. Hadi gel benimle başla.
Lan uçakta başladım.
Allah belanı versin be. Patlattı ya. Ben bana C dört düşüyordum ya. Ondan sonra siktim orospu çocuğunu.
Oba.
Şerefsizin evladı. Çocuğum sen, çocuğum, çocuğum. Aha. Şimdi alayına isyan arsız be. Dur lan bak şimdi. Gel lan.
Oha ya, nasıl bana hayvan gibi uçuyorum jetle.
Kardeş eziksin bari yani belli etmeden ezik ol. Mayın döşemiş mallar, patlatabilirsem patlatacağım.
Mal öldürme bizi. Arkada adam var bir de bir sürü ya. Geri dön. Nereye gidiyorsun ya?
Kes lan. Allah belanı versin, atla mal atla.
Atladım.
Oha adam beni ezdi arabayla, ben buna C dört koyacağım. Neyse bekle bak geliyorum bak, o yolu şey döşeyeceğiz. Adam var, çıkma.
Gördük kardeş.
Geliyorum yanına. Allahümme salli ya. Bekle. Sınav alayım öyle geleceğim. Hadi R P G. Mal ne izliyorsun, vursana. Nerede?
Ya puf attı.
He, ezik. Ben ondan Javelin almadım. Fatcanı biliyorum hala.
Sablet.
Harbi mi? Ya hayırlı uğurlu olsun.
Çıktı arabadan.
Gördüm. Şuralarda bir yerde.
Ha şurada. Kes onu. Ben.
Ananı satayım. Granada attı. Granada. Ruslar ne diyor öyle.
Ha.
Lan bir yardım et bari gerizekalı. Ben mi?
Lan nerede adam? Göstersene bana.
Lan o tepede işte. Geliyor oradan ya.
Ezik öldüremiyorsun.
Salak gelmiyorsun canım. Can mı var bende?
Evet.
Kes lan sen.
Ezik.
Ayrıca hiçbir yer bizde değil. Gelsen azıcık şehir olak.
Alırız dur.
Gel sen. Tamam bekle bak. Seni arabayla alacağım, tamam mı?
Kaç la kaç.
Bekle geliyorum seni arabayla almaya.
Aha ikisini de disable ettim.
Bekle geliyorum. Neredesin sen? Ha gördüm, bekle.
Öldürdüm la ezik.
Ha kardeş büyük içeride.
Ezikler. Tamam. Koydum mayınları yine.
Geliyorum.
Ma ammo at ammo.
Tamam seni almaya geliyorum mal, ölme diye oralarda.
Ma almaya gelme, ben burada iyiyim.
Yürü git lan.
Ammo atıp gel, ammo at sadece buraya. Yeter. Şimdi adamlar benden fena öc alacaklar ha.
Ne orada olan var mı şu an?
Bilmem, yok şu an görmüyorum.
Ha ben bir tane tank gördüm, onu keseyim geleyim.
A'yı alsanız abi, A'yı A'ya gidiyor. A gidiyor.
On onu satayım, öküz vuruyordu.
A gidiyor.
Oha ya, tam altın atladığımda vurdu. Ya yeter ya. Oo vursana gerizekalı, ne izliyorsun tankı?
Ama vuruyorum işte.
Ha vuruyorsun kardeş ki kesin öyledir. Ya ben de şey
Abi kitlenemedim ya. Ma ammo at dedim.
alacağım.
Ha geliyor galiba.
Vursana lan, kilitlenemedim al.
Mal nerede göremiyorum. Hani nerede lan? Adam nerede? Mal Q'lasana şunu göreyim. Kardeş sen malsın. Heh.
Sonunda kestim ya.
Bir bize insan bize de haber verir. Nerede oldum?
Lan sen bu yakın değilsin ki bana.
Ha bu yanımdaki başkasıymış lan. <laughs> Ben de sen sanıp konuşacağım iki saattir onu.
<laughs> Geri zekalı.
Şurada adam var.
Ya he he. İsim vardır. Tamam aa bende.
Oha. Ha geliyor.
O tank patlamaz.
Hadi.
Öldüm lan.
Oha. Oha nasıl geçti üstünden? Mayınların tam üstünden geçti, hiçbir şey olmadı. Ya.
Kesin öldü.
Dur şu adamın yanına gideyim. Nasıl geçti la bunların üstünden? Biraz daha döşeyim o zaman.
Patladı ulan. Kestim ezmeyi. Kardeş sen ne yapsan biz ne yapak değil mi yani?
Hı hı. Görüyor spawnları kardeş.
Ayrıca döşeme, ben, ben A'ya koydum zaten.
So give me.
Lan gel de azıcık takım için bir iki üç şey yapak. Şu
Mal yapıyorum işte, çıkan tankları kesiyorum.
kes lan sen, gel şuraya. Ya mal altı tane koymuş, adamlar görmeyecek mi onu?
Ezik. Ya görmez.
Kes lan sen.
Ya ezik sus da ya adamları kesek. Senin yüzünden kesemiyoruz zaten iki saattir.
Üf, lan ben A'ya koydum mayını ya. Oraya niye koyuyorsun? Seni keserim çocuk.
Ha, A'ya mı koydum ben? Ezik.
Ben A'ya koydum.
E, ben A'ya koymadım. Ben base'e koydum.
Kardeş kesin öyledir.
Ya of kardeş, of of ya, hep böyle fitliyorsun. Adam geliyor zaten yukarıdan.
Oo.
Şurada.
Bak şimdi ne yapacağım, bak iyi izle.
Ne yapacaksın? Ne yaptın lan?
<laughs>
Ne yaptın?
Bak iyi izle.
Şerefsiz.
<laughs>
Ezik. Bir tanesini patlatamadın.
Kaç tane var lan? <laughs>
Ezik. Ben de A'ya gidip seninkileri patlatacağım.
Bak adam. Ya şerefsiz yapma. Yapma tamam abi özür dilerim.
Bana ne?
Abi abi ne olur abi. Abi Allah belanı verir. Ya tamam lan. Adam var ayrıca burada. Gel şu adamı kesek sonra git.
Bana ne, git kes la. Oha ağzıma atıyor.
Ben şu adamı keseyim böyleyim. Nerede lan? Öldüm lan.
E, geber.
Ne yaptın da patlatma mal.
Bana ne lan, patlatırım.
La şerefsizlik yapma işte ya.
Bana ne lan, sen yapıyorsun.
Tamam la tamam yapmayacağım hadi.
Ver lan o zaman, ammocu olarak geleceksin, amma atacağım abi.
Tamam. Bekle geliyorum o zaman. Ama yaparsan var ya atmam.
Hadi bekliyorum.
Şerefsiz yapmışsın.
Vallahi hayır yapmadım burada.
Patlat.
Duruyor üç tane mamma yan yana koymuşsun hepsini.
Kardeş prensip meselesi o.
Adam yukarıda. Lan antenin üstünde adam var, bizim yerimizi kapmış adam. Şurada yukarıda.
Devlet malı lan o.
Anten mi?
Ha. Devlet baba yapmış ya Allah Allah.
Şu antendeki adamı çıkartak.
Bak şimdi burada biri var, ne yapacağım? Nerede lan o?
Bu ne lan, kuru fasulye kokuyor. Aa cip geliyor.
Kesmişler lan bu adamı. Ya benim cebim patlamaz inşallah, patlattı şerefsizler ya.
Hoba!
Ya ben sucu da yapmak istemiyorum ama.
Ya kill assist doksan iki nasıl oluyor ya?
Ya ben sucu da yapmak istemiyorum.
O zaman ben de patlatmak istiyorum.
Seni keserim çocuk.
<laughs> Patlatıyorum lan.
Bekle. Sucu da yaptım sana. Patlattın mı?
Hayır.
Tekrar engineer olurum, yaparım, mal gibi kalırsın. <laughs>
Kardeş sen ammo box'a at da.
Mal çatıya çıkart. Ya gel oğlum adam ama şeyler yapıyoruz ya. Ben birazcık şey oyun oyunda güzel şeyler yapacağım.
Sen neredesin? At ammo at. Patlatıyorum.
Ammacı olmadım ki mal. Ammacı olmadım.
Şaka lan, aslında patlatacak hiçbir şeyim yoktu.
<laughs>
Adam var oğlum yukarıda ya.
Kesek.
Aman nasıl keseceğim? Hayvan gibi yukarıda galiba.
Bana ne oğlum?
Neyse çık hadi gidelim. İsmail.
Nasıl gideceğiz mal? Hiçbir şey yok burada.
Ya yürüyerek kardeş.
Sen git.
Ayaklarımız nasıl tuta tuta gideceğiz.
<laughs> Mal orada araba spawn oluyor ikide bir.
Sniper var şurada. Ya sniper olacaktım ben bu haritada. So give me a reason. Na, na, na.
Şey.
Hadi C'yi.
Lan yürüyor mu lan harbiden?
Evet.
Oha oraya nerede gittik?
Kardeş noob değilim senin gibi.
Varca adam var şu an, şu adamı kesmek istiyorum.
Ayrıca bak adamın tankına da biniyor. Ha adam var.
Evet.
Selam canım, ben, am ben amcanım yapacağım.
Ölmedi lan herif. Ya kill assist oldu, Allah belanı versin, tank öldürdü ya.
Ya bıçaklayacaktım. Adam baktı. Şey yapmıyor.
Oğlum bu yukarıda kimse yok ki, mal mısın?
Kardeşim var orada, haritada gösteriyor. E, ilk katında de değil ama diğer yukarı katlarında.
Ha. Sorduk mu? Gel beni al. Araba bul, gel beni al.
Gelemem, alamam. Sırtımda mı taşıyacağım mal, insan olarak yürüyorum.
Oha bir çok hızlı sıktı, Allah'tan geçemedim, ağaçta buk oldu. Selam canım ben amcanım. Lan oğlum ya.
Yok ya, yok ya.
İyi. Lan gelsene. Ben burada can çekişiyorum, sen orada keyif yapıyorsun.
Ya mal, yürüyerek ayaklarımla su tuta tuta geldim buraya, sen hala ne diyorsun?
Ya tamam ben de geldim.
Ha nerede?
Ağlama. Lan yıkılmıyor mu ilk, ilk teller? Ha açıkmış lan bura. Selam canım ben amcanım. Şurada bir tane tank var, ona bir javelin atacağım. Sonra da. Sonra da. Sonra da olmadı bir javelin atıp mutluluklar dileriz. Javelin atılmaz lan. Niye söylemiyorum mal? Javelin içindeki roket atacağım. Selam canım benim canım. Ohohoho. Murat abi taktiği yapıyoruz değil mi?
Hmm. Allah.
Oha lan kazayla, ha kazayla diyorum. M beş at mine mine mine.
Klasik klas yetmiş beş ya.
Kardeş işte abim pro olunca böyle mayınlarla alıyorum.
Sen mi çaldın klasik mi?
Hayır. Ben mayınla adam kestim pro olduğum için.
Yani. Aha.
Mayınları bugünden koyacağım ya. Ananı satayım. Şurada şey var.
Bugünden koyayım yarına pat.
<laughs>
Nasıl güldüm? Hadi.
Ananı satayım, tank var dibinde.
Hadi. Nereye gidiyoruz ya? B'ye gidiyorum.
Ben bir tane adam kestim. Çok kestim. Ama o kadar güzel kestim ki.
Büyük başarı kardeş.
Ha. O iki tane kestim. Gerçekten çok büyük başarı. Oğlum bak iki tane tank herkes kesemez yani, anlıyor musun yani? Bu taktiktir.
Kardeş takımda ikinciyiz.
Lan bu kadar mıymış mayın? Lan başka mayın yok.
Oha, bizim base'i ele geçirmiş bütün adamlar.
Yo.
Evet.
Yo e, onlarda.
Bak görmüyor musun? Bir tane bir, bir sürü adam var orada.
E bizde.
Tank, iki tane tank var. Ya bir tane tank, bir tane anti aircraft var.
Yo. Ne olacak? Ne yapayım?
Mal bizim base'in dibinde yani. Kalkan uçakları filan.
Aa öldüm be. Tamam bekle, öldüm şimdi keserim alayını. Alayını sen yapacağım, iyi izle. Neyle yapacağım tahmin et.
Ammocuyla.
Kardeş sen ammocu diyorsun, biz arkadaşlar arasında buna sport diyoruz.
Aha.
Allah güzel.
E, ey var bak.
Hadi mal gel bende de o zaman şey alak şunları. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane C dört yeterlidir herhalde.
Nereye geleyim? <laughs> Yok yetmez. Üç tane yetiyor lan.
Olsun.
Ha, adam var bir tane.
Bir atacağım arabayı üstlerine, vuracağım kırpacağım.
Oha.
Hani lan kim ele geçirmiş? Nerede ele geçirmiş? Geçirmemiş kimse.
Mal base'te adam kaynıyor.
Yo.
O zaman kesmişler. Mal orada hala.
Nerede? Neresinde mal? Mal nerede?
Ya of ya. Adam doğdu tam öldürdüğüm sıra. Mal tank var, görmüyor musun orada?
Adamların besi mi?
Bizim base.
Yo.
Ya kardeş kör müsün? Ben mi öyle hissediyorum?
Gel ben de göster.
Neredesin? Ya bak bekle. İn. Geri zekalı, bu adamların base'i. Ha yok lan, bizim base.
Mal biz Rusuz, geri zekalıyız.
Ha.
Ya salak, yemin ediyorum salaksın bak. Kur'an çarpsın bak.
<laughs> Yürü git lan.
<laughs> Salak ya, bizim Rus olduğumuzu unuttu.
Usul us oynamaya alıştım hep burada.
<laughs> Geri zekalı. Ama ben buraya nasıl geçeceğim, ben geçtim. Sakin ol, ben giderim keserim şimdi.
Enemy soldier spotted. Önüne, ha şurada.
İzleyi nasıl keseceğim? Oha! Ölmedim çok şükür.
Oha.
<laughs> Sizin arkadan <laughs> halay çekiyorlar lan. <laughs> Burada savaş.
<laughs>
<laughs> Burada savaş var, adamlar halay çekiyor arkadan. Düğün mü var?
Galiba.
<laughs> Selam canım. Lan buraya şey düşmüş.
Ben canım.
Onunu satayım kaç tane.
Oha, uçak düşmüş la buraya. Ne alaka?
Bak iyi izle nasıl keseceğim. Ezik tankı kesmek için yardırırken arkamdan Allah Ekber Allah Ekber.
Yok lan düşmemiş.
<laughs> Adam <laughs> çok güzel bir şey yaptım. Ne yaptım biliyor musun?
Heh.
Ölmedim lan. Adam arabadan indi beni kesmek için, ben adamın arabasını çaldım. Ama öldürdü şimdi o.
Helal olsun kardeş.
Ya.
Hem fiziksel hem de mental açıdan çok başarılısın.
Ha?
Hem fiziksel hem de mental açıdan çok başarılısın.
Ha?
Evet.
Nerede la adam? Kendini öldürdü gerizekalı galiba. Ne oluyor lan? Kastı oyun. Ne oluyor lan? İşte oğlum ne oluyor? Ha.
Ya oğlum ben de şey olsana. Ben de do.
Ya, ya ne doğacağım lan? Oha kastı oyun.
Ulan bir kere do. Beraber oynayak. Gel hadi gel. Ben gel ben de do.
Ya dur. Dur bir dur. Puf attı.
Allah belanı versin. Patlayacağım, yanacağım. Patlamadım çok şükür Allah'ıma. Bugün de ölmedik pampa. Yandan yandan oh oh. Oh her şeyi yıktım ova. Onları satayım yanma. Allah'ım ne olur yanmasın lütfen.
Vermeyeceğim, <laughs> vermeyeceğim.
<laughs>
Hadi. Klas elli dokuz.
Evde Stranger var.
Stranger ne ya?
Ya Stranger'cı.
Stinger mal.
Ya işte oncu.
Oncu.
<laughs> Mal yani ondan.
On birinci.
Ondan var.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Not vermeyeceğim. Kuru pislere vermeyeceğim. Vamos.
Ulan iyi mi? Warning araya olduk. Adamlar base'ten tarıyorlar anasını.
Kardeş o ezik misin?
Base be.
Skora bak.
Ay ay. Ha. Mal ne yapayım senin yüzünden squat yaptım. Şey stüdyoda yaptım.
Ya benim yüzümden bir tane yaptın lan.
Ayrı iki tane yaptım.
Ya yürü git. Yürü git.
Allah.
Peki bunu açıkla. Niye otuz bir tane mermi var?
Biri namluda otuzu şeyde kardeş. Adam olacak.
Aha ondan.
Aa ondan ha get on. Onları sikeyim. A'ya bak. A A A A A'yı alak beyler. Beyler. A A A'yı A'yı alak beyler.
Bu niye patlamıyor lan?
Adamların üstüne C dörtlü araba atacağım, patlatacağım sonra, iyi izle.
Allah belan.
Yeah, bu dis bu Merdo'nun serseri tarafından.
Geri zekalı onu koymuş ama hiç haritaya falan bakmıyor. Selam canım, ben amcanım.
Aha.
Hadi canım. Tamam canım.
Sıkmayın Allahu Ekber, sıkıyorlar. Sıkıyorlar mı? Rıza baba. Öldü.
Lan bug var lan. Öl patlamıyor şu.
Oğlum hani şey arabayı alıyoruz ya şeye atıyoruz. Adamların üstüne atıyoruz.
Heh.
Adamların tankları atıyoruz ya patlatıyoruz C dört'le.
Ee, oha.
Adamın üstüne, adamın üstüne atıp patlat.
Ağzımın içine mermi sıktı ya.
Ya mal gel bende doğ bir. Sen bir gel bende doğ. Her şey.
Ne yapacaksın kardeş? Benim de puanımı düşüreceksin.
C dörtçü ol, C dörtçü ol, bir şey deneyeceğim. Bir gel.
C dörtçü ol, C dört.
<laughs> <laughs> Bir gel bir C dört yok.
C dörtçü yok. C dörtçü oldu.
<laughs> Gel al C dörtü. Döşe lan buraları şimdi. Patlatacağız burayı.
Mal mısın kardeş?
Evet bakalım nasıl olacak. Zevkli oluyor.
Ya ma mal ya, ben gidiyorum.
Ya mal bir gel patlasak. Dur lan dur o zaman, dur dur bak nasıl patlayacak izleyek bir. Neredesin? Ne, gel bir gel. Gel bir.
Ya ne geleceğim oğlum?
Ben bakacağım. Oba! Buraya bak çok güzel patladı lan. Dur ben de koyayım.
Lan arabanın altına gitti ya. Arabayı dur. Mal. Dur gerizekalı, nereye gidiyor?
<laughs>
Al.
Benim mayınlarım duruyor üç tane.
İk.
<laughs> Sen gelme. Sen kal orada. <laughs> Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Sana nah C dörtlü araba. Vermeyeceğim. Allah belanı versin, patlayacağım, patlayacağım. Of patlamadım. Çok patlamadım, patlamadım. Benim değil mi? Patlamadım. Nasıl araba gitmiyor bu ya? Basıyorum basıyorum gitmiyor.
Ya eziksin kardeşim yani. Ne yapalım?
Tamam güzel.
Hostile sniper spotted.
Kes lan. Ya sen gel benle gel. Adam sen gel benden gel. Ya bak yine ah düşmedim çok şükür.
Geliyoruz. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. İnat değil.
Tanka patlatacağım, iyi izle.
Patlatırsın kardeşim.
Yemin ediyorum patlatacağım ha.
Aha. Enemy sniper spotted in my area.
Bizim tankla karşı karşıya. Oba oba göm.
Hah, ezdim amık.
Patlamadı lan. Neyse abi neyse. Allah belanı versin. M bir baramsa sıktım. Oha oradaki sıkmamış, arkadaki sıkmış.
Oğlum bu yabancılar niye X D'ye giriyor? Apache mi bunlar lan?
<laughs> Ne bileyim ben. Neredesin lan Ezme? Geldim. C dört var mı arabada?
Var.
Lan lan beni al. Düştüm. Al beni.
Al beni al.
Al beni.
Al beni.
Al beni. Alsana lan beni, gel beni al.
Ne alacağım lan?
Ya gel al oğlum, ne olacak?